Sıra devrildi, dolaplar falan, kitaplar falan yerlere saçıldı. Öyle arkadaşlarla çok panik yaşadık, ağladık. Çok korku dolu anlardı ama bayağı salladı yani yerde. Hala etkisindeyiz. Elimiz ayağımız titriyor yani. O an hala gözümüzde canlanıyor. Çok büyük bir kötü bir andı. Vatandaşlarımıza, herkese çok geçmiş olsun.
Ben AFAD görevlisiyim. Bir kafede otururken çay içiyordum. Sallantı başlandığında insanlar bir anda kaçmaya başladı. Çok şiddetliydi. Korku ve panik halinde bütün herkes sokaklara çıktı. Allah'a şükür bir kazamız, bir belamız, bir sıkıntımız yok çok şükür. Allah'ım bir daha yaşatmasın. Bütün Bolu'muza, bütün milletimize geçmişler olsun.